Bora? Günaydın.
Sana da.
Sana müthiş bir haberim var Boracığım.
Neymiş?
Şu hani geçen sene görüştüğümüz parfüm markası vardı ya, hatırlıyor musun?
Hmm. Nere parfüm?
Evet, Nare Parfüm. Ee, akşam yemeğinde bizimle görüşmek istiyorlar.
Konu?
Konu şu, bizim aşk temalı yazılarımıza sponsor olmak istiyorlarmış.
Tuğçe ne diyorsun sen? Bu çok güzel bir haber.
Harika haber. Hemen asistan slash yazarımız Ada'ya söyle de bize bir rezervasyon yapsın. Ha ama sen Ada sadece yazı yazsın istiyorsan ben Pırıl'a da söyleyebilirim.
Ee, yok. Ben Pırıl'la konuşurum Tuğçe.
Bora ya, inanamıyorum sana. Ada'ya editör yaptıysan benim de bunu bilmeye hakkım var. Lütfen. Hem nerede o? Bu saattir ortada yok.
Ada gelmeyecek Tuğçe.
Niye, izinli mi?
Uzun süreli bir izin hali diyebiliriz.
Nasıl yani? Kovdun mu?
Yok. İstifa etti.
Bu nankörlük ama ya. Resmen nankörlük, hainlik bu. Ama ben biliyordum biliyor musun böyle olacağını? Ne yapmış, başka yerde işe mi girmiş? Hissetmiştim ben.
Ee, Tuğçe, benim e, birkaç arama yapmam lazım. Söyleyecek başka bir şeyin yoksa müsaade eder misin bana? İzin verir misin?
E, söyleyecek başka hiçbir şeyim yok. Sen yap aramalarını canım benim. Ben de e, gidip senin yirmi sekizinci asistanını bulma yolunda ilerleyeyim. Seni hiç özlemeyeceğiz yirmi yedi.
Eksikleri yazalım. <laughs> Ne bakıyorsun öyle ya? Ha? Bir şey mi oldu?
Yok canım. İnsan aşık olduğu insana bakar.
<laughs> İş yerindeyiz deli.
Kahve de güzel. Kahve çok hoş. İnsan aşık olduğuna bakar tabii.
Selam.
Sizi tanıştırayım. Tuğçe, Selin, Selin, Tuğçe. Selin kafenin yeni işletmecisi.
İşletmecisi mi? Buranın işletmecisi mi vardı?
İşte yoktu, o yüzden aldık.
İhtiyaç mı vardı?
İhtiyacımız vardı.
<laughs> Tamam.
Ada sizden çok bahsetti. Selin ben.
Ada mı?
Ada. Ee, Ada Selin'in en yakın arkadaşı.
Ne güzel. Ada gitmiş yerinde bir hatıra bırakmayı ihmal etmemiş. Ne hoş.
Ya ne hoş.
Harika olmuş.
Tabii.
Çok iyi olmuş.
Çok iyi.
Efendim.
Ee, hayatım ben bugün işe gelemeyeceğim. Biraz rahatsızım. Sen Bora'ya söylersin değil mi?
Ay söylerim canım benim, söylerim bir tanem. Tamam bak sen ne yap biliyor musun? Bence kendini karantinaya al. Tam olarak iyileşinceye kadar da sakın gelme ki birine bulaştırırsın falan şimdi. Evet evet ben haber veririm herkese. Tamam öptüm. <laughs> Ciao. Hadi ben senin bir Amerikanonu içeyim o zaman.
Hmm.
Elin canım adacığım kadar lezzetli mi bir görelim.
Görelim. Ben size bir Americano yapayım o zaman. Hemen.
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 Yazar olmak istemiyor muydun sen? Senin hayalin yazar olmak değil miydi?
Değilmiş demek ki. Değilmiş. Şey, zor geldi diyorum ya. Yap- Benlik değil yani. Onu anladım ben.
Hadi bak saçmalama. Saçmalama, bir şey olmuş. Anlat bana ne oldu? Söyle bana, anlat ne oldu?
Olan şey benim işten ayrılmak istemem. Bu. Niye anlamıyorsunuz ya? Ne bu ısrar? İşi bırakıyorum ve bırakmıyorsunuz. Neden? Ne bu ısrar? Sağ olun Bora Bey her şey için. Hoşça kalın.
Tayfun, çok acil odama gelir misin hemen? Hemen.
Buyurun Bora Bey.
Tayfun, Ada Tözü'nün şirkette olan bütün ilişkili kesilsin. Bizimle hiçbir bağ kalmasın. Sözleşme iptalini de hazırlayın hemen.
Emredersiniz efendim. Hemen hallediyorum.
Eyvallah.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.